1 lira için iki cinayet. Uşak'ta silahlı saldırıda ölen iki kişinin katil zanlısı polis tarafından yakalandı. Çifte cinayetin nedeni 1 liralık çakmaktı.
Sadece silah sesini duyduk. Başka kaçarken gördük.
Pazarcılık yapan İsmet ve Mevlüt Buyurkan bir müşteriyle bozuk çıkan 1 liralık çakmak yüzünden tartıştı. Öfkeli müşteri olayı çocuklarına anlattı. Turgay isimli genç pompalı tüfekle pazar yerine gitti ve amcayla yeğenini kurşun yağmuruna tuttu.
Transitin biri buradaydı. Beyaz transit biri değil, adam boş yukarıdan.
Polis önce saldırıyı düzenleyen katil zanlısını, sonra kardeşini ve babasını gözaltına aldı. Üçlü tutuklandı ve cezaevine gönderildi.